Kaçış. Serin karanlığıma bir çingene düşerdi. Gökyüzünde birikirdi hazineleri kışın. Dağların, dağlarda birikirdi gölgeleri. Ürkütülmüş gölgeler kapımda çoğaldıkça yüreğime o tedirgin çocuklar da düşerdi. Kar yürürdü gözlerime tüyden ayaklarıyla. Kar yürürdü çünkü kar o temiz eldiveni gökyüzünün tüfengimin ıssızlığını büyütürdü. Bir dönülmez kaçışa uzanırdı çocuklar ve o üzünç bitkisi çocuklarda ölürdü. Artık üşümek Çince bir çiçektir oralarda. Yolcuların taşıyamadığı bir çiçektir. Çünkü kardan yorulunca biz sıcak sulara inip sepet öreriz ve gecenin uzun ağzı sulardı saksıları. Ve hala ay dağınık saçlara benzer oralarda. Serçelerin ayaklarına bağladığı karanlık kimseyi çağıramaz kendi adıyla.